Sen tüm kötülüklerin ötesinde bir şeysin. Sen bir ruhtaki bütün eşsizliksin. Seni görmek özgürlük gibi, seni öpmek tutsaklık gibi, sana bakmak inanmak gibi, seni özlemek kavuşmak gibi. Ben de biraz sen gibiyim. Sen olmak yaşamak gibi. Bu böyle sürüp gidiyor. Sen tüm kötülüklerin ötesinde bir şeysin. Bu böyle sürüp gidiyor. Bu böyle sürüp gidiyor. Bu böyle sürüp gidiyordu. Ya sonra? Senden bir parça gibi dünya. Senden tezahür etmiş güzellikler. Seninle dağılmış bu anlamsız kalabalık. Senin sesin susturmuş manasızlığı. Senden haberdar tüm iyi gelişler. Senden uzak kalmış büsbütün çirkinlikler. Kalabalık bir gece, herkes bir yerde toplanmış. Kimisi ay dedi sevgilim, oysa o senin çehren. Herkes senden bahsediyor, herkes sana deli oluyor. İnsanlar tapınmaya mabed arıyor, İnsanlar sana geliyor. İnançsızlığımın tam ortasında aşkın kutsal bir tapınak oluyor. Aşk seninle tapınmaya değer oluyor. İnsanların hepsi mabedinde ibadet ediyor. İnsanların hepsi senden bahsediyor. Bütün dünya gülümsüyor senin gülüşünle. Bütün dünyam gülümsüyor senin gülüşünle. Sevgilim, sen tüm kötülüklerin ötesinde bir şeysin. Aşkın beni var ediyor.